Sultan Abdülaziz öldürüldü mü yoksa intihar mı etti? Çoğu kaynağa göre Sultan Abdülaziz intihar etmiştir. Fakat işin aslı böyle değildi. Sultan Abdülaziz'in fotoğrafı vardı bir tane ama onu ben bulamadığım için şu anda şey yapmıyorum. Buldum da indiremedim. Bu nedenle o fotoğrafı koyamayacağım. Fakat Sultan Abdülaziz'in esir olarak ve çekilen bir fotoğraftı. Yanında iki tane saray görevlisi vardı. Bunlardan adından bir tanesi Ömer Halis, bir tanesi de Eşref Karaali'ydi. Soyadları birazcık değişik biliyorum. Ama onlar soylardan geldikleri için. Neyse, burayı çok uzatmayacağım. Ama bu fotoğraf 1876'nın ya 4 Nisan'da ya da 1 Nisan'da çekilmiş olabilir. Yani bu 4 gün içerisinde çekildiği çok açıktır. Ve bunun yanındaki iki koruma, iki saray görevlisi yani, Sultan Abdülaziz'in bir gün odasına girerek ellerindeki makaslarla Sultan Abdülaziz'in bileklerini kesmişlerdir. Ve buna intihar sözü vermişlerdir. Yani Sultan Abdülhamit kendisi intihar etmedi. Şehit edilmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.